Bugün sizlere dünyanın dört bir yanında hava durumunu sunan kadın spikerlerden bahsedeceğiz. Ancak onları diğer meslektaşlarından ayıran özellikleri var. Kimi yeşil ekranın kurbanı olup bir anda görünmez olmuş, kimi de güzel fiziğiyle izleyenlerin başını döndürmüş. Gelin sundukları hava durumu haberleriyle değil de başka şeylerle dünyanın dikkatini çekmiş kadın spikerlere birlikte bakalım. 1 numara. Güzel fiziğiyle dikkatleri çeken bu kadın spikerin sunduğu hava durumunun izleyicisi ise çok fazla. Bunun farkında olan kamera arkası ise durumu çok başarılı bir şekilde kullanarak sunucunun güzel fiziğinden kimseyi mahrum etmiyorlar. 2 numara. Yine yeşil ekranın kurbanı olmuş bir spiker. Yeşil ekranla aynı renk kıyafet giyen sunucunun bir anda sadece kafası ve elleri görünür olmuş. Bu durumu ise kamera ekibi işte böyle kullanmış. 3 numara. Sıradaki hava durumu sunucusu ise canlı yayın esnasında ellerinin üzerinde dikilerek belki de sıkıcı geçen programı biraz olsun eğlendirmeye çalışmış. 4 numara. Bu güzel spiker ise sabah saatlerinde hava durumunu sunuyor. Saatin erken olması sebebiyle kendini izleyenlerin uykularını dağıtmak isteyen güzel sunucu sabah sporu yapmaya başlıyor ve bir anda herkesin uykusu açılıyor. 5 numara. Yine güzelliğiyle ve fiziğiyle herkesi kendine hayran bırakan bir hava durumu spikeri. Her daim çekici ve güzel kıyafetler giyen kadın spiker sunduğu hava durumundan çok etkileyici fiziğiyle izleyenlerin dikkatini çekiyor. 6 numara. Amerikan Fox 2 televizyon kanalının hava durumu spikeri renk seçiminin kurbanı olmuş. Yeşil ekran önünde hava durumunu sunan Jessica Starr, ekranla aynı renk elbise giyince görünmez olmuş. Kadın sunucu görünmezliğinin keyfini yanına gelen meslektaşı ile işte böyle çıkarmış.
Bak bakalımın bu videosu bitmiş olsa da karşında seni bekleyen yepyeni 3 video bulunmakta. Bunlardan birini seçerek yeni videomuza geçebilirsin. Videoyu beğendiysen kanala abone olmayı da unutma. Diğer videoda görüşmek üzere.